Merhaba değerli Eko ailesi. Ethereum çok soruluyor. Ethereum özellikle fiyat hareketimiz iki bin sekiz yüzün üzerinde kalmaya devam ettikçe klasik bir formasyonumuz var. Çanak kulp formasyonu. Bu çanak kulp formasyonun hedefine doğru gitme olasılığımız güçleniyor. Fakat dikkat edilmesi gereken bir husus var. Onu özellikle söyleyelim. Ethereum formasyonları e, aynı zamanda bozan bir e, ürün diye vurgumuzu yapalım. Şu şekilde size özellikle çanağını e, göstermek istiyorum ve en son yaptığı e, A B C düzeltmesiyle de burada bir kulp formasyonu kurduk ve bu e, kulpu da özellikle yukarı yönlü kırdığımızı e, görüyoruz. Eğer ki e, önümüzdeki e, saatlerde özellikle bu çanak kulp formasyonumuzun e, hedefine e, gideceksek ki bu olasılık her zaman için e, mümkün. E, o zaman ne bekleyebiliriz e, e, Ethereum'da arkadaşlar? Bunun hedefi ne olabilir? Onu göstereceğim. Beklentim bu arada tamamen teknik bir beklenti ee, arkadaşlar. Formasyon bozulmadıkça şartını koyuyoruz. Formasyon bozulduğu takdirde bu formasyonun hiçbir e, önemi kalmayacaktır. Formasyonumuzun, çanak kulp formasyonumuzun ana hedefi altı bin dolarlar gözükmekte. Ee, özellikle e, şurada bir trend çizgisi özellikle Ethereum için çizelim. Şuradan başlayan hareketimize e, arkadaşlar bunun da rengini ne yapalım? E, rengini ne yapalım? Şöyle rengini şöyle bir belirleyici bir renk yapalım. E, belirleyici renk burada eğer ki beyaz olursa belirleyici olacak. Hemen şöyle de bunu paralel kanal e, şekline dönüştürdüğümüzde kısa vade için bir direnç alanına yaklaştığımızı görüyoruz ve bu direnç alanı aynı zamanda bir önceki gördüğümüz e, tepe seviyesi. Dolayısıyla Ethereum e, dört bin dolarlara, dört bin yüz dolarlara yaklaştıkça e, dirençle karşılaşıp e, satış yeme e, riski de var. Dolayısıyla hani burada özellikle burada e, eğer ki Ethereum şöyle bir düzeltme yaparsa ve geri dönerse altı bin dolarlara ve çanak kulp hedefine gitme olasılığı e, daha güçlü ve bunu satın almak daha mantıklı. Fakat diyelim ki buradan gitti, buradan e, dirençle karşılaştı. Bu formasyonun gelip bozulma olasılığının da e, olma olasılığı var. Güçlü yani bu olasılık. E, dolayısıyla onaya gelirse, yani destek onayına gelirse e, iki bin sekiz yüzlere Ethereum için kısa bir stopla, özellikle iki bin iki yüzlere konulabilecek bir stopla takip edilmesi gerekiyor. Buralarda e, dikine giderse zaten trendi kaçırmış e, oldunuz. Gelir mi, düzeltme gelir mi hep birlikte göreceğiz. Bu formasyon gerçekleşir mi? Klasik e, fincan kol formasyonu gerçekleşir mi? Gerçekleşir mi? Onu da ilerleyen zaman e, içerisinde daha net e, konuşacağız. Özellikle baktığımız zaman göstergelerimizde sıkışmanın e, olduğunu e, görüyoruz. Düzeltmeye dikkat etmek lazım. Burada özellikle düzeltme gelirse yatırımcısını mağdur etmemesi gerekiyor. Hadi ben buradan gireceğim, pozitif yönde devam edecek, beklentim de var e, diyorsanız şu anda fiyatımız üç bin dört yüz dolarlarda, daha az zaman dilimlerinde destek hatlarına stop koyarak e, izlemeniz gerekiyor. Buraların ben riskli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla eğer ki giriş arayacaksam, buralardan gireceksem, yukarıda bekliyorsam üç bin iki yüz kırklı seviyelere stop koyarak beklerim. Ee, ben düzeltme gelmeden genellikle e, böyle formasyonlar olsa bile e, izleme tarafında olmayı tercih ediyorum. Zira bir e, sahte e, çıkışsa, sahte çıkışta özellikle yakalanmamam gerekiyor. Herkesin parası kendine göre çok çok değerli. Zaten zor kazanıyoruz arkadaşlar. Ethereum'un güncel durumu bu, formasyonu bu. E, gidecekse formasyon hedefi o. E, şişiyor yukarıda. Dikkat etme gerekiyor. Eğer ki gelip onay alıp tekrar yukarı e, dönecekse o zaman girmek daha mantıklı gelmekte. Dediğim gibi görüşürüz. Umarım bu video size yararlı olur arkadaşlar.